Bugün hani bir de duaların şeyi vardır. Bazı kabul olma şartları vardır. Hani deriz ya, olmayacak duaya amin deme deriz Furkan. Olacak dualara nasıl amin demeliyiz? Nasıl dua etmemiz lazım? Burada Bediüzzaman Hazretleri Risale-i Nur'da yirmi üçüncü mektupta geçen mükemmel bir dua formülü var kardeşler. Bu dua formülü hakikaten ben evvelden okumazdan evvel böyle dua etmiyordum. Böyle dua etmiyordum. Öyle bir formül veriyor ki arkadaşlar. Burada birazdan okuyacağımız satırlardaki formül inşallah ileride de açıklayacak. Duanın kabul olma derecesini daha da arttırıyor. O kadar mükemmel bir ders. Hiçbir yerde, hiçbir kitapta bulamayacağınız bir ders. Şimdi başlıyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sual soruyorlar Üstad Hazretlerine. Diyorlar ki müminin, mümine en iyi duası nasıl olmalıdır? Yani biz bunu şöyle anlayabiliriz. Nasıl dua etmeliyiz? Aynen bak mesela kardeşimiz evvelden demek ki duymuş, öğrenmiş. El cevap. Az evvel söylediğimiz şeye bakın Bediüzzaman Hazretleri çok mükemmel bir şekilde ifade ediyor. Ne diyor biliyor musunuz? Nasıl dua edeceğiz Samet? Esbabı kabul dairesinde olmalı. Yani kabul edilme sebepleri içerisinde dua edilmeli. Yani kabul edilme şartları var bazı dualarda. Olmayacak duaya amin demeyin diyor yani bir nevi. Esbabı kabul dairesinde dua olmalı. Çünkü bazı şerait yani şartlar, bazı şerait dahilinde dua makbul olur, kabul edilir. Baştan alıyorum. Müminin mümine en iyi duası nasıl olur diye bir soru geliyor. O soruya cevap olarak şöyle giriş yapıyor Bediüzzaman Hazretleri. Diyor ki esbabı kabul yani kabul edilme sebeplerinin bir araya gelmesiyle o dua kabul olur. Allah Allah. Yani bir formül var değil mi? Matematikte Halil Hocam mesela daha iyi bilir. Formüller vardır. O formülde sayıları yerli yerine koyarsan sonucu bulursun. Eğer formülü kullanmasını bilmezsen veya elinde bir formül yoksa bazı sorular vardır değil mi? O formül olmadan o soru çözülmez. Sonuca varamazsın. Bakın şimdi de duamız kabul olmuyor. Ne yapalım da nasıl dua edelim de duamız daha çok kabul olma ihtimali artsın diye düşüncemiz olursa kardeşler bunun formülünü söylüyor burada Bediüzzaman Hazretleri. Esbabı kabul dairesinde olmalı. Çünkü diyor bazı şerait yani bazı şartlar dahilinde dua makbul olur diyor. Allah Allah. Şimdiye kadar duymadığımız cümleler bunlar.
Ve devam ediyor. Şeraiti kabulün, yani kabul olma şartlarının içtimaı, artışı, bir araya gelmesi nispetinde makbuliyeti ziyadeleşir. Yani o duanın dedi ya bazı esbabı kabulü vardır dedi Alperen. O esbabı kabul, yani kabul olma sebepleri ne kadar artarsa o kadar çok duanın kabul olması, makbuliyeti ziyadeleşir, artar dedi. Şimdi merak ettiriyor bakın hepimize. Acaba ne bunlar? Şimdi geliyor bakın formül. Ez cümle. İlk formül geliyor. Bir, dua edileceği vakit istiğfar ile manevi temizlenmeli. İlk başta istiğfar ile manevi olaraktan temizleneceğiz. Neyden? Günahlarımızdan. Sonra makbul bir dua, yani Cenab-ı Allah'ın kabul ettiği ve geri çevirmediği bir dua. Biliyor musunuz bunu? Salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İlk başta istiğfarla temizlenme, ardından makbul bir dua olan salavat-ı şerifeyi şefaatçi gibi zikretmeli. Bakın şu kelimeler var ya, çok mühim. Şefaatçi gibi zikredeceğiz. Ahmet. Ve ahirde duanın sonunda yine salavat getirmeli. Şimdi mesela Ahmet, sen belediyeye gittin diyelim, diyelim ki kardeşim. Belediye meramına, başkana çıkacaksın mesela, anlatacaksın. Belediye başkanı seni tanıyor mu? Var mı bir alakanız? Ne bilsin Ahmet'i, değil mi? <laughs> Hiçbir bağlantınız yok değil mi? Yani dayın falan da yok belediyede. Peki o belediye başkanına meramını nasıl anlatırsın? Veya yaptırman lazım. Kesin yaptırman gereken bir iş var. Nasıl yaptırırsın?
Başvuru yaparsın.
Başvuru yapacaksın da ama şimdi bir de şöyle bir şey var ki bazı şartlar var yani belediye başkanının senin başvurunu kabul etmesi için. Her başvuruyu kabul etmiyor.
Aracı sokmak lazım abi.
Nasıl?
Aracı sokmak lazım.
Aracı sokmak lazım. Yani içeride dayın olması lazım diyor. <laughs> Yani bu dayı kim? Bakın şimdi bir belediye bile giderken ilk başta Ahmet ne yapar mesela? Ya böyle dağınık, kep, kepaze bir vaziyette gidemez. Öyle normalde öyle değil yani. Normalde öyle biri değildir de. Yani böyle sallapati, üstü başı batmış diyelim ki buradan çıktığı gibi kalktığı gibi belediyeye gidemez. Ne yapacak? Bir üzerine başına çek, çeki düzen verecek değil mi? Üzerine mes- belki tarladan bağ bahçeden çıktı. Tozu toprağı şöyle bir üstünden silkeleyecek değil mi? Atacak. Ondan sonra bakacak ki belediye başkanının kesinlikle kıramadığı bazı insanlar var. Bunlar ortak arkadaş. Facebook'taki gibi. Ortak arkadaş bunlar belediye başkanıyla. Hatta gitmeden evvel belediye başkanı Facebook'una giriyor. Bakıyor. Acaba bizim ortak arkadaşlar kim? O ortak arkadaşlar mesaj atıyor.
Diyor ki tavşan tabiriyle, abi of diyeyim bak benim bir derdim var, bir sıkıntım var, şunu bir gideriveren ben. O iki en fazla tanıdığı ve kesinlikle onları kıramadığı o iki zatı buluyor Ahmet. Ve belediyeye gidiyor. Birini sağ tarafına almış, birini sol tarafına almış. Üzerinde o tam takım mükemmel bir elbise. Sanki düğüne gidiyor. O vaziyette giriyor. Belediye başkanı Ahmet'i belki tanımıyor ama yanındaki o zatları tanıyor ya. <clears throat> O hoş geldiniz kardeşim, nasılsınız, çay içer misiniz? Tabii Ahmet'e de hoş Ahmet'i ediyor. Ona da hoş geldin diyor. Ona da ikramlarda bulunuyor. Daha sonra Ahmet'in meramını sırf o iki zatın hatırı için ne yapıyor? İsteğini yerine getiriyor. Bakın bu da aynı o nevi bir dua kardeşler. Mükemmel bir formül aslında. Ne diyor? Cenab-ı Allah'tan bir isteğimiz mi var? Evet. O isteğimizin kabul olmasını çok mu istiyoruz? Deliler gibi istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Bakın işte formül. Bir, dua edileceği vakit ne yaptı? Belediyeye gitmeden evvel üzerine şekil düzen verdi. Maddi kirlerden temizlendi ya kardeşim. Aynı bunun gibi ne yapıyor? İstiğfar ile manevi temizlenmeli. Maddi bedeni temizledi ya, dua edileceği vakitte diyor manevi olaraktan temizleyeceğiz kendimizi. Niye? Günahlar bizim kalbimizdeki isteklerimizin tercüman olmasına engel oluyor. İşte o günahlardan ilk başta istiğfar ile manen temizlenme. <coughs> Formülü estağfurullahel azim, en kısası. Daha sonra makbul bir dua olan Cenab-ı Allah'ın kesinlikle geri çevirmediği ve kabul ettiği neydi? Salavat-ı şerife. Allahümme salli ala Muhammed. Bunu da söyledik. Ahirinde yine salavat getirmeli. Duanın sonunda yine salavat. Mustafa. Çünkü diyor. Bak bir de ne dedi? Şurada önemli bir yer var, oraya atlamayalım. Salavat-ı şerifeyi şefaatçi gibi zikretmeli. Yani belediyedeki araya sokmaya çalıştığı referans gibi. Çünkü ondan daha etkin, daha yetkin ve kabul oluyor onun isteği. Kesinlikle geri çevrilmiyor. Bakın salavat böyle. Çünkü salavatın manası ne? Ya Rabbel Alemin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden biz ümmeti için ne istediyse onların hepsine amin diyoruz ya Rabbi demek. E iki kabul olan duanın arasına girince de senin dua kabul olma ihtimali daha artıyor Semih. Elhamdülillah. Ahirde bitişte de yine salavat getiriyoruz. Yani aynen belediyeye giderkenki meramımızı nasıl anlatıyorduk? Temizleniyoruz, giyimimize dikkat ediyoruz değil mi? Ondan sonra ne yapıyoruz?
İki tane yanımıza adamları alıyoruz. Belediye başkanının kesinlikle kıramadığı, isteklerini geri çevirmediği o adamı da alıyoruz. O vaziyette giriyoruz. Ve o vaziyette belediye başkanı nasıl bizim isteğimizi kabul ediyor? Cenab-ı Allah, kainatın sultanı olan Allah, belediye başkanına da, cumhurbaşkanına da, herkese sözü geçen, kün emriyle, ol emriyle olmayacakları olduran böyle bir Rabbimiz var. Ona peki nasıl yalvaracağız? Nasıl dua edeceğiz? Bakın işte formül. İstiğfar, salavat. Arasına duamızı koyuyoruz. Daha sonra tekrar salavat. Bitti. Bu en büyük bir formüldür kardeşler. En büyük ve en güzel bir formül. Başka. Çünkü diyor iki makbul duanın ortasında bir dua makbul olur. Sağımıza solumuza aldık salavatları. Duamızı yaptık, bitirdik. Başka devam ediyor. Bir zahril gayb. Yani gıyaben ona dua etmek. Yani birbirimize dua etmek. Bu bir de şöyle rivayet ediliyor. Benim mesela işte Furkan kardeşime ettiğim dua mesela. Ömer Faruk kardeşime ettiğim dua ne oluyor? Onun için günahsız dil olmuş oluyor. Onun bana ettiği dua da günahsız dil oluyor. Şaban kardeşim. Aynı bu şekilde. Onun için birbirimize edilen dualar da daha fazla kabul olma ihtimali artıyor. Bakın formüller artıyor. Başka. Hem hadiste ve Kur'an'da gelen mesur, önceden bahsedilmiş, Kur'an'da geçen dualarla dua etmek. De mesela Eyüp Aleyhisselam'ı o sıkıntılı halden, hastalıktan kurtaran dua var. Neydi? Rabbi inni messene zurru ve ente erhamur rahimin. Başka Yunus Aleyhisselam'ı balığın karnından çıkarmasına vesile olan neydi? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Kur'an-ı Kerim'de geçen dua formlarıyla dua etmek daha fazla kabul olma ihtimali artıyor. Çünkü aynen belediyede meramımızı anlatırken ne yapıyorduk? O dilekçeyi, o belli bir dilekçe formunu kullanmamız bizim o dilekçenin kabul olma ihtimalini daha arttırıyordu. Bakın Kur'an-ı Kerim'deki dua formlarını kullanmak da aynen böyle kardeşler. Devam ediyoruz. Hem hulus ve huşu ve huzur kalp ile dua etmek. Böyle Cenab-ı Allah isteklerini sıralar gibi ya Rabbi şunu ver, bunu ver, şunu ver, bunu ver değil. Hulus ile, huşu ile, huzur kalp ile, kalp huzuru ile dua etmek. Hem namazın sonunda, formül devam ediyor. Namaz sonunda edilen dua Mustafa. Namaz sonunda edilen dua. Bilhassa sabah namazından sonra. Hemen kılıp da yapmaya çalıştığımız bir namaz ama demek ki o vakitte kim ayakta duruyor? Onun duası daha kabul. Başka? Hem mevaki mübarekede, mübarek yerlerde, camilerde, Allah'ın adının alındığı yerlerde mesela. Hususen mescitlerde diyor. Hem cumada, hususen saati icabede, o cuma vaktinde duaların kesinlikle geri çevrilmediği bir vakit var. O icabet vaktinde. Hem şuhur-u selasede, üç aylarda.
Hususen o meşhur leyali meşhurede, meşhur geceler var ya, Regaib, Beraat, Kadir, Kadir değil mi? Miraç. Hem Ramazan'da, hususen Leyle-i Kadir'de, Kadir gecesinde dua etmek diyor Abdussamet, kabule karin olması rahmet-i ilahiyeden kaviyen memuldür. Yani bu şartlar içerisinde sen dua edersen diyor rahmet, senin duanın kabul olma ihtimali o kadar çok yüksektir. Allah'ın izniyle kabul olur diyor duan yani. Bu şartlarla dua edersen. Diyor ki o makbul duanın ya aynen dünyada karşılığını, eserini görürsün, görünür veyahut dua olunanın ahiretine ve hayat ebediyesi ahiret yönünde makbul olur. Çünkü önceki derslerden de hatırlayalım. Bu YouTube'da da var bu ders. Dua bir ibadetti. Aynen namaz gibi. Nasıl namazın faydası dünyada beklenmez, ahirette beklenir? Dua da bir ibadetti. İbadet nasıl ahirette faydası beklenirse duanın da asıl faydası ahirettedir. Dünyada gözükürse nurun ala nur. Demek aynı maksat yerine gelmezse dua edildiği zaman dua kabul olmadı denilmez. Belki daha iyi bir surette kabul edilmiş denilir. Çünkü dua ettiğimiz zaman istediğimiz şeyi bizim lehimize mi, aleyhimize mi biz bilemiyoruz. Cenab-ı Allah hakim olduğu için, abes iş yapmadığı için duamızı istediğimiz şekilde vermesi de vermemesi de kabul etmesi demek oluyor aslında. Demek ki neymiş? Dua formülünü nasıl öğrendik Seyyid Ahmet? Bir. İstiğfar. Daha sonra Salavat.
Salavat.
Daha sonra duamızı yapıp sonda salavatla kapatmak. Bu en mühim formüllerden bir tanesi. Başka mübarek gecelerde, mübarek yerlerde, beldelerde değil mi? Namaz sonralarında. Şimdi biz namaz sonralarında öyle bir dua ediyoruz ki değil mi? Ben anlamıyorum yani. Böyle elimizi kaldırmamızla yüzümüzü sürmemiz bir oluyor. Sanki şöyle dua ediyoruz. Ya Rabbi Rahimsin, Kerimsin, ne diyeceğimizi bilirsin. Lillahil Fatiha diyoruz. Yani bu kadar kısa bir dua oluyor bizim namaz sonralarında. Öyle yani. Yani hakikaten bu şekilde yani. Ettiğimiz dualar hep bu şekilde.
Bundan sonra böyle yapalım.
Nasıl?
Güzelmiş diyorsun kısacık ama.
Değil mi? Bundan sonra böyle yapalım. Yalnız bu dua formülleri arasında değil. Buna derseniz <laughs> kabul olmaz duanız. Yani duanın kabul olma şartlarını sen ne kadar çok yerine getirirsen diyor Üstad Hazretleri, o kadar kabul olma ihtimali yüksek olur diyor. Okuduğumuz yer mektubatta yirmi üçüncü mektupta geçiyor. Kısacık bir yerde şu kadar. Kendinizi inşallah oraya elde edip okursanız inanın daha çok istifade edeceksiniz. Çünkü daha devamında başka sorular da var. Çok can alıcı sorular var. İnşallah onlar da nasıl? İnşallah sonraki vakitlerde onları okuruz inşallah. Allah rızası için El Fatiha.